Arkadaşlar hepinize selamlar. Videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, an itibariyle Squad Busters Play Store'a düştü. Bu da bir ön inceleme videosu olacak arkadaşlar. Arkadaşlar hemen isteyip Play Store'dan indirebilirsiniz. Artık yani Play Store'a düştü. Öncelikle arkadaşlar size oyunu hemen bir tanıtım yapayım. Arkadaşlar bakın burada takım yolculuğu yazıyor. Buraya bastığınızda Brawl Stars oynayanlar bilir. Arkadaşlar bu kademe kademe ilerliyorsunuz. Mesela arkadaşlar ben birkaç el oynadım. Ben de Colt, altın bunlar açıldı. Mesela şu an 120'ye geldiğimde Goblin açılacak. Biraz daha gittiğimde bu mor şey açılacak. Arkadaşlar bu mor şey ne diye sorsanız bunlar portal enerjisi. Bu portal enerjileriyle karakterleri yükseltiyorsunuz. Arkadaşlar bu kademeleri nasıl atlayacağınızı göstereyim. Arkadaşlar burada kitap yazıyor. Kitaba basıyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada canavarları yok et. Mesela Goblin, Dart Goblin'i, Özgür Goblin. Arkadaşlar siz zaten bunları oyun içerisinde oynadığınız zaman bunlar kendiliğinden hallolacak. Savaşçı modlarına geldiğimizde arkadaşlar bakın burada çifte Belamon'da ilk 3'e bitir. Turbo yüklemesi modunu ilk 3'e bitir. Büyü yüklemesi modunu ilk 3'te bitir. Arkadaşlar bunları yaparsınız zaten. İlk yerler kolay olacak. Burada büyüler yerine geliyoruz. Arkadaşlar bak 3 kez iyileştir büyüsü var. 3 kez öfke büyüsü var. 3 kez de bomba şeyi, 5 kez de bomba kullan diyor. Arkadaşlar bunları yaparsınız zaten. Bunları yaptıkça bu takım yolculuğundan bu kademeleri atlıyorsunuz. Arkadaşlar size mesela karakterleri de göstereyim. Burada takıma bas diyorsunuz. Bakın arkadaşlar mesela Barbar. Arkadaşlar size nasıl yükselteceğini öğreteyim. Arkadaşlar ilk önce bu portal enerjisi var ya, bak bu 200 şeklinde. Bunları topladıkça karakteri yükseltiyorsunuz. Önce sıradan, sonra klasik, sonra süper, sonra ultra oluyor. Yani bunu da böyle yapıyorsunuz. Mesela böyle. Bak mesela ben şu an bunu yükseltemiyorum. Sıradan yazıyorum. Arkadaşlar yani karakterlerimiz de böyle. Mesela B var. Brawl Stars oynayanlar bilir. Mesela Max var. Bu da Brawl Stars'tan alınmış. Şöyle bir bakıyorum. Mortis. Evet arkadaşlar bunları zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar istiyorsanız bir oynayalım. Siz de görelim. İstiyorsanız bak başlayalım. Tamam, takımım bu. Şu an girdik. Kırılan yollar, hırsız goblin akını. Arkadaşlar bu mod. Arkadaşlar bu oyunda kazanmak için elmas toplamanız lazım. Ben Barbar'ı seçeceğim. Arkadaşlar bu tuş, mavi olan tuş bizi hızlandırıyor. Ama her zaman kullanamıyoruz. Bir süresi var. Arkadaşlar olabildiğince altın toplayın. Çünkü savaşçı çıkarmak için bize lazım. Toplayın. Goblinlere şey yapamayız şu an. Tamam. Onu da al. Arkadaşlar köprüden dikkatli geçin. Köprü bazen kırılabiliyor. Tamam. Şu an 7, 8 altınımız var. Arkadaşlar bu kutulardan gidip karakter çıkarabilirsiniz. El Primo seçtim.
Alalım şunu. Arkadaşlar büyü bak, öfke yazıyor. Bu büyü. Şu an karakterlerimiz daha da bir güçlü oldu. Mesela şuradan ben Greg alacağım. Ya şu iskeleti yok ettikçe altın kazanıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Şu goblinlere, işte bu goblinler bayağı bir veriyor. Ama goblinleri öldürmek biraz zor. Colt alacağım bu sefer. Alır mı onu? Tamam. Hadi bir canı kaldı o goblinin. Alırız. Tamamdır. Buradan yine gelelim. El Primo alacağım yine. Şuradan çıkalım. Şu iskeletleri bir öldürelim. Arkadaşlar şu an bizim 12 elmasımız var. Çok az, yetmez bu bize. Şu an birincinin 35 elması var. Ama biz şu an savaşçılarımızı bir alalım. Barbar, arkadaşlar barbar seçin ya da Colt. Bu ikisi çok iyi. Tamam. Elmas kazanmamız lazım. Şu an elmaslarımız çok az. Tamam. Güzel. Şu 16 elmasımız oldu. Şuradan Colt'u aldım. Şu büyüyü bir kullanalım. Şu an arkadaşlar kaç elmasımız var? 22. Tamam. Şu ortaya bir dalalım. Ne olacak? Şu an 28 elmas var. Barbar'ı alacağım. Arkadaşlar. Mesela birçok savaşçımız öldü. Sanırım kaybettik bu el. Arkadaşlar orada bir tane var ya, süre 1,5 dakika falan yazıyor. Arkadaşlar o süre dolduğunda elmaslar açılacak. Ve bizim şu an acilinden elmas toplamamız lazım. Tamam, 19 elmasız, 20 elmas olduk da. Şöyle gelelim. Şuraya bir bomba bırakalım, ne olacak? Alabilirsek çok iyi olur. 27 oldu. Şurayı da bir alalım. 30 elmasımız var şu an. Aa, tamam, herkes şu an burada. Tamam, kaç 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 kaç. Kaç elmasımız var? 30. Hala çok az. 32 elmas. Alabilirsek iyi olur. 42 elmas oldu. 44 elmasımız oldu. Tamam. Ay, öldük. Arkadaşlar oyun böyle yani. Kaçıncı olduk? 7. 7'ye basıyoruz. 130 elmas sandık açacağız. Sıradan sıradan Ender destansı. Ne verecek acaba? Tamam, Barbar Kral verdi. Arkadaşlar bakın kitaba geliyoruz. Bunları alıyoruz teker teker. Evet, kademe atladık. Goblin. Arkadaşlar bak, yeni savaşçıyı açtık. Şimdi takıma girelim. Hala güçlendirme enerjisi yok.
Şimdi arkadaşlar buradan da profile gidip burada kullanıcı isminizi, buradan avatarınızı, burada özelleştire bakıp emoji yani mesaj atma emojisini değiştirebiliyorsunuz. Burada büyük koleksiyonu var. Burada izlenme geçmişleri var. Burada da normal istatistikleriniz var. Arkadaşlar buradan da bunlar sanırım başlangıç mücadelesi. Buradan altınızı alın. Şu an arkadaşlar bir de burada dükkan var. Burada dükkana tıklayıp ücretsiz var. Bunu alıyoruz. Ama buradan da var. Sandık biletleri var. Bunlara şimdilik karışmayacağız. Evet arkadaşlar, video şu an bu şekilde. Yani yüklemek isterseniz Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Hoş kalın.